Sivas'ta aşırı alıç tüketen 5 kişi sindirim sistemlerinde sıkıntı yaşayarak soluğu hastanede aldı. Doğada kendiliğinden yetişen ve birçok hastalığa iyi geldiği düşünülen alıç bu kez yiyenleri hasta etti. Sivas'ta bir hafta içerisinde bolca alıç tüketen 5 kişi çeşitli şikayetlerle hastaneye başvurdu. Yapılan tetkiklerde alıç çekirdeklerinin hastaların midesinde birleşip kitle oluşturduğu, oluşan kitlelerin ise midede tıkanıklığa neden olduğu tespit edildi. Alıç kitleleri endoskopik yöntemle yabancı cisim forsepsi kullanılarak parçalandı. Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Abdülkerim Yılmaz, alıcın tam mevsimi olduğunu ifade ederek alıç severleri uyardı.
Yöresel bir bitki tam mevsiminde insanlar tarafından çok sık tüketilmeye başlandı bu dönemde. Çok faydalı olduğu iddia ediliyor, çok faydalı olduğu söyleniyor. Ve bu mevsimde çok sık tüketilmeye başlandı. Sık tüketilmeye başlandı bu dönemde mevsimsel olarak vakalar bize artmaya başladı. Karın ağrısı, şişkinlik, bulantı, kusma, hazımsızlık gibi şikayetlerle gelen hastalarımız oldu son dönemde. Bir hafta içerisinde 4-5 tane vakamız geldi. En ilginç vakamız da midede kitle diye gelen bir hastamız oldu. Muayenede de mide bölgesinde kitle diye biz düşündük. Sonra işte radyolojiden ultrasonografi, tomografi incelemeler yaptık. Gerçekten midede kitle gibi gözüküyor. 3-4 tane hastamızda yine midede şişkinlik, bulantı, kusma, mide ağrısı gibi. Bu dönemde çok sık tüketilmeye başlandığı için ve bu grup hastalar çok sık gelmeye başladığı için bunu insanlara duyurmamız gerekiyor ve bu bilgiyi vermemiz gerekiyor. Öneri olarak çok az tüketilmesini ve çekirdeğiyle birlikte tüketilmemesini öneriyor.
Kilo vermede oldukça etkili olan bir meyve. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta miktar ve kullanım şekli. Fazla miktarda tüketildiğinde mide hazımsızlığı ve ishal gibi problemlere yol açabiliyor. Bunun dışında gebe ve emzikli annelerde ve mide rahatsızlığı olan hastalarda tüketilmesini istemiyoruz.